Merhaba, ben Yüsra İSPİRLİ. C M R İşitme Merkezi'nde odyometrist olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere neden çift taraflı cihaz kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Çift taraflı cihaz ile konuşmalar daha net ve anlaşılır bir hale gelir. Gürültülü ortamlarda konuşmaları daha, daha rahat anlamanızı sağlar. Seslerin yön tayini daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Seslerin tanımlanmasına daha çok katkı sağlar. Yapılan araştırmalara göre çift taraflı cihaz ile, e, gürültülü ortamlarda konuşmaların daha rahat anlaşıldığı görülmektedir. Ve aynı zamanda her iki kulağınızı da koruma altına almış olursunuz. Günümüzde gelişen işitme cihazı teknolojileri sayesinde her iki cihaz birbiriyle iletişim kurmaktadır. Bu da sizin daha kaliteli ve anlaşılır bir ses duymanızı sağlamaktadır. Özellikle konuşmayı ayırt etme skorları düşük olan hastalarda çift taraflı cihaz sayesinde konuşmayı ayırt etme oranlarında ciddi anlamda artış gözlenmektedir.